2019 yılında otomotiv sektörünün dijital dönüşümünü başlatmak amacıyla yola çıktık. Bugün Lastik Borsası, Türkiye'nin en kapsamlı otomotiv tedarik platformlarından biri haline geldi. Lastikborsası.com olarak alıcılarla satıcıları tek bir çatı altında buluşturuyor, tüm satış ve satın alma süreçlerinin şeffaf, hızlı ve güvenli biçimde yönetilmesini sağlıyoruz. Bugün platformumuzda 100 binden fazla kayıtlı kullanıcı, 12 binin üzerinde tedarikçi, 30 milyondan fazla görüntüleme ve 2.6 milyonun üzerinde farklı ürün çeşidi bulunuyor. Lastik, jant, akü, motor yağı ve birçok farklı kategorideki binlerce ürün tek tıkla erişilebilir hale geldi. Platformumuz B2B, B2C ve filo kullanıcıları için tek bir ekranda hizmet veriyor. Bayiler ve servis noktaları satın alma ve satış operasyonlarını tek merkezden yönetebiliyor. Tüm süreçlerde veri güvenliği ve finansal şeffaflık bizim için öncelikli bir standart. Lastik Borsası yalnızca bir e-ticaret platformu değil, aynı zamanda bir inovasyon merkezidir. 120 dakika projemizle Türkiye'nin 8 şehrinde hızlı teslimat hizmeti sunuyoruz. Stop Al sistemiyle pazarlık süreçlerini dijitalleştiriyor. Premium avantaj modülüyle adet arttıkça avantaj kazandıran bir indirim sistemi sağlıyoruz. Tabela projemizde ise Türkiye'nin farklı şehirlerinde hızlı servis hizmeti veren tabelalı bayiler oluşturuyoruz. Bugün 90 kişilik profesyonel bir ekiple faaliyet gösteriyor ve Türkiye'nin en hızlı büyüyen 100 şirketi arasında yer alıyoruz.
2023'te 1.1 milyar TL, 2024'te 1.6 milyar TL işlem hacmine ulaştık ve 2025 sonunda 2 milyar Türk lirası işlem hacmine ulaşmayı hedefliyoruz. Amacımız, otomotiv sektörünün dijital dönüşümünü küresel ölçekte temsil etmek.
Şimdi bu büyüme yolculuğuna ortak olma zamanı. Lastik Borsası, fonangels aracılığıyla yatırım turuna çıkıyor. Otomotiv sektörünün geleceğini birlikte şekillendirmek için sizi de bu sürece davet ediyoruz. Fonangels.com'a üye olun. Lastik Borsası yatırım turunu bulun ve yatırımınızı yaparak bu başarı hikayesinin bir parçası olun.
Burası fonangels.com.